Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekran kartınızı performansını en üst düzeye çıkarmanız için gereken kritik bir araçtan bahsedeceğim. D D U yani Display Driver Uninstaller. Ayrıca ekran kartınızı optimize etmenin altın kurallarını da adım adım anlatacağım. Özellikle oyunlarda daha yüksek F P S almak istiyorsanız bu video tam size göre. D D U nedir? D D U eski veya problemli ekran kartı sürücülerini tamamen kaldırmanıza yardımcı olan ücretsiz bir araçtır. Peki neden bunu kullanmalısınız? Çünkü yanlış veya eksik sürücüler performans kaybına, çökmelere ve hatta siyah ekran sorunlarına yol açabilir. D D U nedir ve neden kullanılır? D D U özellikle A M D, Nvidia ve Intel ekran kartı sürücüler için geliştirilmiş bir kaldırma aracıdır. Normal yöntemlerle kaldırdığınız sürücüler sistemde artık dosyalar bırakabilir ancak D D U bu dosyaları kökünden temizler. Özellikle sürücü güncellerken sorun yaşıyorsanız veya farklı bir ekran kartına geçiş yapıyorsanız bu araç size zaman kazandırır ve potansiyel problemleri engeller.